Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ta ChatGPT'nin verdiği görevleri yapacağız. Görev verecek, bir de ceza, onları yapacağız. İşte yapamazsak ceza falan işte. Evet arkadaşlar, verdi görevler. Sadece Dynamike ile iki el kazan, işte ceza da verdi. Bir yapacağız. Yapamazsak birinci cezayı uygulayacağız. İlk önce sadece Dynamike ile iki el kazan var. Bunu oynayacağız. Cezası da ben noob'um diye kısa bir video çekip galeriye kaydedeceğiz. O değil de Dynamike çok şey ve yüksek kupa. Bak teke girdik değil mi? İki el kazanacağız. İki el üst üste yani. Hadi be. Amına koyduğum şeyi. Eh, nasıl ölüyoruz izle. Ultim şaka mı? Kaybettik ha. Evet, ben ben noob'um diye bağıracaktım. Ben noob'um. Noob, noob. Tam bir noob'um ya. Tamam. Bu yaptık. İkinci maça kort ile gir ama sadece ulti kullan. E, ChatGPT çok akıllı yani. Yani ulti üç maç boyunca sadece bir parmakla oyna. Kaybedersem üç maç boyunca sadece bir parmakla oynayacağım. Tamam. Yani o görev sadece ulti kullanacağız.
Brawn and
ChatGPT'nin akıllı özelliği. Bu da yüksek kupa ya. Tamam. Ne kadar mantıklıymış ChatGPT.
too pretty for pain. I'm too good.
O zaman bak geliyor. Bu çocuğu geliyor. Lan ben bunu Bunu alayım da. Ben hala görev anlamadım yani. Birinci olmayı oynayak. Siktir et. Sadece ulti kullanarak. Ne yapayım? Önce ateş şey yapmamız lazım. Ultiyi doldurmalıyız. Hadi onu da siktir ettim yani. Ben şu an kupa kaybetmeyeyim de.
I'm too good.
Mükemmel bir ulti.
Not the face! Have mercy!
Tamam. Yapamadık, kabul ettim. Çok saçma bir görevdi de yapamadık. Cezası üç maç boyunca sadece bir parmakla oynayacağız. Üçüncü maç boyunca hiç çalıya girme. Bak bunu yapacağız. Sesli Dynamike kraldır diye bağır ve ses kaydı al. üç maç boyunca sadece bir parmakla oynayacakmışız. Artık geri kalan görevleri bir parmakla yapacağız. Maç boyunca hiç çalıya girme. Evet. Hadi girelim o zaman. Evet, istediğimiz karakteri alabiliyoruz. Karakter belirtmemiş. En düşüğü alacağım. Cordelius'u al. Hadi fazla düşük olmasın. Abi parmakla oynayacağız. Amına koyayım, hem ara, yürüyüp ee, hem yürüyüp nasıl ateş edeceğiz? Saçma bir olay. Çok çok şey. Lan çalıya, Allah belanı vermesin. Çalıya girdik be. Kaybettik zaten. Oynamıyor ki oğlum. Neyse. Bunu da kaybettik. Bu görevin cezası ise sesli Dynamike kraldır diye bağır ve ses kaydı al. Dynamike kraldır. Dynamike kral. Tamam. Bu görevi de yaptık. Şimdi diğer diğer görevim görevimiz efsane bir karakterle tek elle oyna. Ha, bu efsanevi. Tek elle oyna ne ya? Çok saçma.
Tek elle bir ateş bir şey. Yok be, yapamadık. Biraz saçma. Aa, sinir oldum bak. Bunun cezası ne bakalım. Bir dakika boyunca telefonun ekranına ters bakarak oynamaya çalış. Evet arkadaşlar, böyle oynayacağız. Al şeyi be, bunu al. Al da bitsin hemen kurtulayım. Nasıl gözüküyorum oradan? Oğlum çok değişik lan. Lan. Hı. Öldürdüm. Hadi. Bas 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 bas. Bunu da al. Alsana oğlum. Hadi öldür be, öldür bitsin. Allah cezanı vermesin. O çok zor. Görevimiz takım arkadaşını takip et, ne yaparsa sen de onu yap demiş diyor. Kendi yaptığın bir Brawl Stars rapini sesli oku. Severim. Güzel, eğlenceli ya. Dur lan. Ne yapıyorsa yapacağız. Devam. Bu kutuyu ateş. Ne yapıyor bunu ateş. Saydı oldu oldu.
Üf, hadi bitirek be ya. Başlayacağım buna. Gel. Ha, tamam. Tamam, bunu da yapamadık saydık. Bakalım ne çıkacak? Ender. Evet arkadaşlar, görev yapamazsak rap söyleyecektik. Şimdi mükemmel bir rap söyleyip videoyu kapatıyoruz. <clears throat> Şerik Orta hep yatakta, Durex takar hep yatakta. Boğanın büyük, Spike'ın küçük, küçükler hep titrer, onlar hep siker. Evet arkadaşlar, video söyle. Videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.